Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili Oğlak Burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir sevgili arkadaşlarım. Efendim sizler için şöyle 30 Eylül'e kadar 1,5 aylık o süreçte hayatınızda neler cereyan edecek? Sizleri neler bekliyor sevgili arkadaşlarım? Bununla alakalı kahve falı açacağım. Bakayım hayatınızda aşk hayatınız, iş hayatınız, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Sizleri neler bekliyor? Buna bakacağım. Burada ne gördümse sizlere onu aktaracağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili izleyenlerim. Kahve falı, çay falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır. Hangisini dilerseniz Şengül hazır vaziyettedir. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili izleyenlerim. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili izleyenlerimiz. Evet, şimdi dönelim genel yorumumuza. Efendim şöyle bir bakalım. Evet. Sevgili Oğlak burçları için. Sevgili Oğlaklar. Evet. Oo, çok nazarınız var. Sevgili Oğlaklar, çok nazarınız var. Çok nazarınız var. Çok nazar çekmişsiniz. Belki de yaz mevsiminden dolayı siz de mi acaba böyle şıngırdaklı giyindiniz? Ne yaptınız? Bayağı bir göz alıcısınız. Görseliniz mükemmel. İyi görülüyorsunuz. Süpersiniz genç kızlar, genç beyler, genç ya da yaşlı iyi görülüyorsunuz. Gayet iyisiniz. 3, 4, 5 tane, 5 tane nazarınız var. Küçük çaplı ama küçüğü müçüğü diye bir şey yok. Bayağı bir karanlık surat yapmış resmen. Karanlık surat yapmış, maskeye dönüşmüş resmen. İnanın o negatif nazarı, o negatif elektriği üstünüzden atın, okuyun, üfleyin kendinize. Bir bardakta su için iyi gelecektir. Tertemiz iyi gelecektir ve sizin üstünüzden de o negatif elektriği atacaktır sevgili Oğlak burçları. O negatif elektriği üstünüzden atın çünkü sizi rahatsız ediyor. Büyük bir maske haline almış resmen. Maske, sanki başkaları size maskeyle bakıyor, sanki siz başkalarına maskeyle bakıyor gibi bir vaziyet haline almış. O vaziyetten çıkmanız lazım acil olarak sevgili Oğlaklar. Evet, sizin de var, sizin de var. Evet, koç başınız çıkmış, çok güzel dilek kabulünüz var. Bir tane koç başınız var. Biraz küçük bir koçbaşı ama artık neyi dilediyseniz Neyi adadıysanız, neyi adadıysanız adak kabulünüz var sevgili evet oğlaklar. Şöyle bakalım. Evet. Adında A harfi olanlar, F harfi olanlar zirve yapacaksınız. L harfi olanlar zirve yapıyorsunuz. Biraz sıkıntıları, hatta nazarı bile geride bırakmışsınız. Nazarı bile geride bırakmışsınız. Adında M harfi olanlar nazara batmış durumdalar. Kendilerini temizlemeleri lazım. Siz F, A harfindekiler, L harfindekiler zirveye doğru gidiyorsunuz. Temizliğe doğru, temizliğe doğru gidiyorsunuz. Zaten nazarı, negatifliği geride bırakmışsınız. Yukarıya doğru çıkma üstüne gelmişsiniz artık. İ harflerinizde biraz yataylık var. Biraz yataylık, bazı yerde %50'si yatay, %50'si dik bir vaziyette gelmiş. Yani %50'niz birazcık sıkıntılı, %50'niz gayet iyi görülmekte sevgili oğlak burçları. Evet, şöyle bakalım. Yollarınız tertemiz, inanın. Yollarınız tertemiz, bakın. Yollar, hayat yollarınız tertemiz çıkmış. Çok güzel, karşılıklı yeni yeni talipler yolunuza çıkıyor. Veya mevcuttaki talipleriniz, sevgilileriniz, eşleriniz, her kimse, onlarla da gayet iyi görülüyorsunuz. Aranızda zırıltı, sıkıntı gibi bir durumlar var ise bunları kaldıracaksınız aradan. Barışmalarınız var. Çok güzel barışmalar meydana gelmiş. Birbirinize sürpriz de yapabilirsiniz. Özellikle de adında A harfi, E harfi olanlar yapacaklar bunları. Çok güzel gelin damat çıkmış. Çok güzel gelin damat çıkmış bir vaziyette. Burada gelin damat çıkmış. Çok güzel düğünleriniz var. Güzel, tertemiz, sevdiklerinizle birliktesiniz. Karşılıklı dans eder bir vaziyette çıkmışsınız. Çok güzel. Her şeyiniz yerli yerinde. İ harfi bazı yerde biraz da böyle %20 birilerinin İ harfi tepe taklak olmuş. Tepe taklak olmuş bir vaziyette. İ harfiniz tepe taklak olmuş. Onu da kaldırmanız lazım. Yani bir şekilde biraz sabırlı olun. Biraz sabırlı olun. Sabırlı olduğunuz takdirde o da yukarıya kalkacak da hemen yanında boynuzlu şeytan çıkmış. Boynuzlu şeytan bir şeylerin cazibesi altında bırakmış sizi. Bundan dolayı da İ harfiniz tepe taklak olmuş bir vaziyette. Yani mutluluğunuz körüklenmiş gibi bir şey olmuş. Böyle bir üstüne örtü atılmış gibi sanki böyle bir hal almışsınız. Güzel haberler alacaksınız. Bazı yerde ufak tefek sıkıntılı haberler alabilirsiniz. Almaz diye bir şey yok. Alabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Küçük küçük çok kelebekleriniz çıkmış. Sevgili oğlaklar, çok kelebekleriniz çıkmış. Gecikmiş mutluluklar gelecek sizlere doğru. Gecikmiş mutluluklar. Sağlık olarak bakıldığında çok da kötü görülmüyorsunuz. Sağlığınız fena değil. Ben zaten özellikle eli ayağı tutanlara bakıyorum. Sağlığınız gayet iyi.
Kafa karışıklığınız olmasın. Nazar var. Nazardan dolayı bir şeyler ters gidebilir hayatınızda. Onun dışında gayet iyi duruyorsunuz sağlık açısından. İş hayatında da bazı yerlerde tepe taklak durumlarınız var. Yok değil. Bazı yerlerde bir tepe taklak durumunuz var. Onun dışında iş hayatınız iyi, fena değil. İşinizde gücünüzdesiniz en azından. Çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Her şeyiniz yerli yerinde duruyor. Aile içinde de iyi görülüyorsunuz. Dediğim gibi ailenin tamamını kaplamış bir durumda. Nazar vaziyeti sadece size değil sizden de aileye sıçramış bir durumda. Sevgili Oğlak burçları, aile içine bakıldığında bakın tabağınız tertemiz. Yani aile içi gözyaşı dökenler falan var ise bu gözyaşları gidecek. Aile içinde sıkıntı kalmayacak. Huzursuzluk var ise huzursuzluğunuz gidecek. Aile içine göz aydınlığı gelecek sevgili oğlaklar. Çünkü gördüğünüz gibi telve diye hiçbir şey kalmamış durumda. Tertemiz bir vaziyette. Bazılarınız sıkıntı içinde olabilir aile içinde. Biraz zirvede öyle çıkmışlar ama hep çift çiftsiniz. Açıkçası hiç yalnız çıkmamışsınız. Hep çift halindesiniz. Küslerinizde çok barışlar çıkmış. Ortak nokta anlaşmalarınız çok fazla çıkmış sizin. Ortak nokta anlaşmalarını çok fazla yapmak isteyeceksiniz. Partnerlerinizle ortak anlaşarak hani birbirimizi üzmeyelim, bu böyle olsun, şu şöyle olsun diyerek bir anlaşma durumunuz söz konusu sevgili Oğlak burçları. Onun dışında fena değilsiniz, iyi görülüyorsunuz. Ferah, huzur içerisinde hanenizde yaşamaya devam edeceksiniz. Şu 1,5 aylık süreç içerisinde diyelim ki elinize bir fırsat, bir şans geçti. Bunu değerlendirebilecek misiniz? Oo, harika, süper uçtu, adeta uçtu diyebilirim. Muazzam değerlendiriyorsunuz. Muazzam. Elinize 1,5 aylık süreçte efendim bir şans geçtiğinde falan acayip derecede değerlendireceksiniz ve direkt olarak aklınıza o gelecek. Hemen değerlendirmem lazım. Çok güzel bir şey. Hemen değerlendirmek aklınıza gelecek. Değerlendiriyorsunuz. Şimdi sağlığa bakalım. Evet, sağlıkta ateşlerden canlılığınız var sevgili Oğlak burçları. Evet, kurtuluşunuz var. Ne rahatsızlığınız var ise ondan kurtulacaksınız. İçsel olarak kurtulacaksınız. Sorgulayacaksınız kendinizi. Bir doğuş, bir ferahlık yaşayacaksınız. Gelelim aşk hayatınıza, beklemedesiniz. Ufuktaki gemileri bekliyorsunuz. Bakın hala yine beklemedesiniz. Ardından bir yenilenme durumunuz var. Yenilenmenin ardından denge kuracaksınız. Öyle ha deyince de bir şeyler meydana gelmiyor ama yine de cazibe altındasınız. Aşk, aşk var üstünüzde, cazibe altında olacaksınız.
Aşk var üstünüzde. Ardından kendinizi bir şeylerden mahrum da hissedebilirsiniz. Fakat yerle bir de hissettiğiniz zamanlar olacak. Çünkü karmaşalık var. Biraz da ağlama sızlama işleri derken toparlayacaksınız. Nasıl toparlayacaksınız? Askıya alarak toparlayacaksınız. Bir anda olmaz diyerek, mücadele vererek, bir şeyler yaparak toparlayacaksınız kendinizi sevgili Oğlak burçları. Gelelim iş hayatınıza. İş hayatınızda zaten mükemmel bir doyum var. Geçmişi bitiriyorsunuz. Hemen direkt doyumdan başlayacaksınız. Ben de onu bozmayacağım. Doyumla ilerleyeceksiniz. Ebedi doyum, mutlu aşk gibi bir şey olacak bu sizler için. Mutlulukla birlikte ilerleyip gideceksiniz. İnşallah sonsuza denk diyorum sevgili Oğlak burçlarına. Ne diyor meleklerimiz? Güç sende diyorlar. Güç sende. Gücünü eline al. Gidişata, kuşkuya ve tüm korkularına dur de diyorlar. Korku yok efendim. Bunlar tabi genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili izleyenlerim. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerimiz videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.